Dürbünlü medik alındı. Narsil çekti dürbünlü mediği. Top medik olacağım. Top medik olacağım.
Oğlum haritaya attım, bütün bot simgelerini kaldırmışlar ya. Niye öyle yapıyorsun çocuğum?
Sen baktın mı Squad Maps'ten gerçekten?
Yo.
<laughs> Yanlış olduğu için kaldırmışlardır.
Onu ben öğrenmem lazım.
Şu an biz Nima'ya kurulmaya gidiyoruz. Nima potansiyel %50 ihtimalle 4.
Türklerin server olarak yaptığı en iyi oyun yani.
cap
Melik aracı ağacın arkasına çeksene kanka.
Bunker'a verdi. Gerek kalmadı oraya.
Aa hayır. Gel geri gel. Herkes binsin araca. Binin beyler araca. Oraya gitmeyeceğiz.
Ha, direkt belli oluyor oğlum. Birinciye bastığın zaman sana diyor ki
Evet. Evet.
40 şeyi nerede acaba? Yüzdeleri.
Sen videoları dikkatli izleseydin helikopteri rehin aldık videosunda orada Squad Maps yazıyor.
%50 yavrum. Sen haritanın bir resmini gösteriyorsun. Elinle çizmişsin her şeyi %70.
Kavimler göçünde sen yürüyen adamdın. Yürüyor muydun kavimler?
Tamam çekelim çekelim burayı.
Kavimler göçünde vardın sen. Orada da bahsediyorum.
Ben yoktum.
Squad Maps nasıl yoktun?
Ben o gün yok.
<laughs> Yan yana koştuk
Abi ne
Daha
o yarım
alaka?
yeni başladım.
saat.
Az önce başladım oyuna.
Orada diyorum Squad Maps diye bir site var işte, tahmin ediliyor Ras Asa anlatırken.
Ya anladım da site ne diyorum ya? Site ne? Her şeyi siteye baka bak. Ben daha yeni yeni şey öğreniyorum bu arada. Mortar'ın hani mum mark atıyorsun ya.
Aha. Aha.
Lan diyorum acaba sitesiz bunu nasıl yapıyorlar diye.
<laughs>
Meğerse mum markın altında şey varmış.
Ben sana direkt profesyonel şeyi öğrettim ya.
Mesafe.
Aslında yanlış yani.
Rafa Silva.
Önce şeyi öğretmek lazım.
Yani siteyle alakası olmadan direkt
Aynen.
Rafa Silva diyorum.
hani nasıl hesaplıyorlara baksak.
Rafa Silva.
Evet.
Hava girdiler.
Önümüzde araç piyade. Ağaç 75.
Bas bas. Kanka durduğun yere
Bir ben mi düştüm anasını?
Araca binip isterseniz radyoya girin kaldırmaya.
Mesela seni bir fullleyeyim ben.
Veya radyo araç burada kalsın.
can var mı? Can var mı?
Ben kaldım
Can var
Var
beyler, ben
mı?
var.
kaldım.
Şu an Esel'i arkama geç. Esel'den sonra seni heal'layacağım. Sonra Enver'i kaldıracağım.
Oynayalım yavaştan. Aracı bir saklayalım sağa sola bir yere.
Kanka piyade var orada. Piyade var.
Sen sakla aracı. Aracı sen, araç sende, araç sende.
Nerede var piyade?
Aracı arkayı rallinin arkasına çekebilirsin belki.
Gördüm abi.
Havanın içi de etrafta dolu beyler. Ben
Aynen o taraflarda bir şeyleri var bunların.
Geliyorum.
Mark alabilir miyim?
Yerde yatıyorlar, dikkat et.
Zırhlı gidiyor.
Pat diye gelme. Dışarı çıkmışlar.
Reis'e verin hemen.
Üzerimde yok şu an.
Sen de.
Melik gelsene kanka bu tarafa.
North East'te ben şu an aldım, nişanı bekliyorum.
Kaldırmaya çalışacağım seni.
Gel Momo sat gel.
Marksman deniyor. Seni kesiyorlar. Kaldırması olacak. Sen give up, ben direkt New Oliver içindeki ablan da o. Ne yapıyoruz Esra? River'a mı gidiyoruz? Defansta mıyız?
Şu anda defanstayız.
Anlaşıldı. Kuzeyde ne vurdu seni? Godfather?
Piyade var burada beyler.
Okey. Esra kuzeyden geliyorlar.
Bunların içine gitsene, o yüzden yaptık bunu.
Aynen kuzeyden. Bir piyade ama ya.
Geliyorum ben seni kaldırmaya.
Beyler burada 3 tane piyade var.
Nasıl defansta kalmak lan? Bizim buraya yatmamız lazım bu arada. Senle ben. Kuzeyden gelenleri vurmamız lazım.
Olur, fark etmez.
Eserler atağa çıktı şeye de. Radyo Tower'a. Bunlar geliyor kuzeyden.
Biraz burada kalalım o zaman ya.
Aynen. Gördüm bir tane. 272'de. Charlie Mark yetkisini versene. Grenade bomba atar. 266.
Kim istedi Charlie Mark?
Aghustos.
Niva'nın kuzeyinden girecekler, bilginiz olsun.
Aynen. Piyade markladık oldu.
Biz kuzeydoğudan mı kuzeybatıdan mı? Kuzeybatıdan gelenleri vuruyoruz biz çünkü şu an.
Kuzey doğudan.
Geldi.
Alabilecek misiniz? Cevap çekeyim mi?
Gelirim ben. İki düştü. Kaç vardı sen gördün mü kaç tane olduğunu? Cyrex.
Görmedim.
Ah, kanamadan gittim.
Görmedim. Yere yatıyor.
Eser arkalayabilirsen çok efsane olur.
Oynuyor.
Benim Enver, benim olduğum yerde iki tane düştü. Kanamadan gittim ben. Beni kaldırabilir misin?
Araba geldi. Bizim mi araba?
Kuzeyden sıkıyor.
Açık. Baba geldi.
Oo.
Soba araba geldi beyler.
Adamı vurdu.
Hafif geri gel istiyorsan. Kuzeyden vurabilirler seni.
Buraya smoke sallaman lazım kanka.
Geliyor, görüyorum kuzeyde şu anda.
Dur, fren atıyor.
323. 323 düşman.
Döndüm, göremiyorum hacı. Kaç var.
Yürüyor bak.
Gördüm şimdi, gördüm. Da başka yerden geliyor.
Sen diyor
Ay, yok, onlar sıkıyor. Onlar sıkıyor.
Piyade market.
Nereden vurdular seni?
Kanka markanı attım. <clears throat> Kuzeyden yedim.
Anlaşıldı. Bir bomba salacağım oraya.
Çevrelediler ya. Aşırı kötü. Tek up oynuyoruz da çok saçma.
Abi tek abla bizi oynamaya çalışıyorlar. Bu oyun zaten dönmez ki buradan.
Geliyorum abi. Okey. Hava roket attılar.
Devam edelim.
Geldi medik. Baba biri lat atıyor uzaktan.
Olsun beyler. Rally'ler de şey oynasın.
Wow.
Buraya gitti gitti.
Tam rallileri kanamada.
Çok kötü.
Radyoları.
Tekrar kaldırırım sizi.
Anlaşıldı.
Al abi geri.
Rallileri koyalım tekrar.
Herkes girsin.
Tepenin içindeyim. Bekleyeyim mi gireyim mi?
Tank gelin.
Bitti mi lan? Bitti, tamam koş çıkalım.
Esel. Main'de şey var. Loji var, alıp gelelim mi ya? Bizim hava atmamız lazım arka tarafa.
İki bandajım var. Medik duyuyorsan beni, sana da geleceğim. Güneydeki.
Geliyor.
Nice.
-1.
Devamı var.
Var var daha çok.
Son bandajım.
Bandaj daha alalım.
Launcher öldü.
Elma alma crate'e gitmem lazım.
Dışarıda launcher öldü.
Give up verdi.
Öldü bir tane daha.
Evde vardı biri, bak ona göre git.
Tamamdır.
Var gördüm bak markında adam.
Sağ sol yönlendirmesini sen yaparsın.
Bak evden bakıyor.
Öldü öldü.
Öldü o. Harikasınız, harikasınız.
Sağ tarafta var ya.
Ticket'tan kazanacağız gibi bu oyunu ya.
Ticket biz çok veriyoruz kanka.
Bilmiyorum. Info var mı seni vuranla ilgili?
Temiz öldü.
Okay.
Az daha dayanın beyler, arkaya hub atacağız.
Medik benle diğer medyaya da oynasana ya.
Arkandayım.
Aa ya bitti.
Allah razı olsun.
Öldü.
Abi içine biri girmiş ya. Oraları temizlememiz lazım.
Yanım iki, üstüm iki.
Abi komple kırdılar galiba. Silahta kal Eyüp. Silahta kal, silahta kal.
Adamı çekeyim.
Dolaşıyorum beyler.
Benim üstümü vurmanız lazım. İki var üstümde.
Benim bombam var, oraya bomba atabilirim.
Ananı
Bandaj at. Geldi ya.
Kanka vurdum ya.
Oyun birazdan bitmezse kaybedeceğiz gibi.
Bahçeden geliyor Galatasaray.
Arıyorum.
Ben rally'den doğup gelmeye çalışacağım size beyler. Give up vermeyin. Rally'den doğup gelmeye çalışacağım. Rally bir saniye. Mümkün mü? Değil. Ah! Doğdum lan. <laughs> Radyonun canı %50'de. Mesela. Geldim beyler.
Doğru gel gel.
Geldim.
İçeride yer var orada. Aynen. Aynen de buraya.
Kanka cana bassaydın ya.
Şunu da kaldırayım da. Cap'te kalabalık olalım. Cap'i çekelim. O yüzden.
Sen ne kral bir adamsın.
Beyler Önder rally'den olsun. Önder rally'den
Eyvallah.
Ne demek? Radyoyu kurtarabilen var mı? Radyoyu tamir edin.
Kayalarda vardı.
Radyo kırıyorlar. Kanamaya girecek radyo. Geldim.
Kanka double nötral.
Oy.
Ananı sikeyim, ne oluyor
Kafamıza tank sıktı abi. Var mı hayatta lan burada?
Bandajım yok.
Aga be.
Arkasından hub'ına doğru gidelim bakalım.
Ammo bulabilir miyim bir yerden? Şu güneyde bir tane ammo var.
Ammo crate var mı? Sağlam o. Kazdım ben onu. Nice.
Güzel.
Nice. Top medic.
Almışız hoca. Kaç tane? 16 tane kaldırmışsın. Bedava buldun tabii insanları kaldırdın değil mi?
<laughs>